Son şampiyon Galatasaray, Süper Lig'in beşinci haftasında deplasmanda karşılaştığı Eyüpspor'u iki golle geçmeyi başardı. Şampiyonlar Ligi'ndeki Frankfurt maçına odaklanan Sarı Kırmızılılarda teknik direktör Okan Buruk, yıldız futbolcu hakkında kararını verdi. Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in beşinci haftasında deplasmanda Eyüpspor ile karşılaştı. Sarı Kırmızılı takım mücadeleyi iki sıfır kazandı. Cimbom bu galibiyetle birlikte ligde beşte beş yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak Frankfurt maçına odaklanan Galatasaray'da Okan Buruk, kadro için kararını verdi. Yıldız isim dev maçta on birde olmayacak. Son üç sezonu şampiyon tamamlayan Galatasaray, Süper Lig'in beş haftasında deplasmanda Eyüpspor ile karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılı takım, mücadeleyi iki sıfır kazandı. Sarı Kırmızılı takım, Eyüpspor galibiyetiyle birlikte bu sezon Süper Lig'de çıktığı beş maçı da kazandı. Cimbom'da üç yüz on bir gün sonra ilk on bire geri dönen Mauro Icardi, attığı golle Eyüpspor maçında kilidi açtı. Arjantinli Yıldız Rizespor maçında da ağları havalandırmıştı. Performansı yeterli bulunmadı. Golüne rağmen Arjantinli golcünün performansı teknik heyet tarafından yeterli bulunmadı. Fiziksel olarak yüzde yüz hazır hale gelmeyen tecrübeli forvet, Şampiyonlar Ligi'nde ilk on birde düşünülmüyor. Teknik direktör Okan Buruk, Frankfurt maçı planlamasını Icardi'ye göre yapmıyor. Forvet kararı, son ana kadar Osimhen'in durumunu bekleyecek Buruk, Nijeryalı yıldız yetişmezse forvette Barış Alper'i kullanma kararı aldı. Icardi bir süre daha Süper Lig'de ilk on birde şans bulup Şampiyonlar Ligi'nde yedek kulübesinde oturmaya devam edecek. S A L L A I sağ bek S I N G O stoper, sarı kırmızılı takımın en istikrarlı ismi olarak Roland Sallai dikkat çekiyor. Sağ beke alışan Macar oyuncu, hücuma verdiği destekle fark yaratıyor. Tecrübeli futbolcunun performansından memnun olan Okan Buruk, yeni transferi Singo'yu henüz on bire koymadı. Öte yandan Roland Sallai formda olduğu için sağ bekte devam edecek. Ancak Singo ilk on birde Abdülkerim yerine stopere geçebilir. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasında Eintracht Frankfurt'a konuk olacağı maç on sekiz Eylül Perşembe günü oynanacak ve T S I yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak.